Yusuf'un özel durumunu keşfederek çalışmalarımıza başladık. İlk önce grup halinde başladık. Sonrasında e, birebir çalışmalara başladık. Bu süreçte kar, kış demeden antrenmanlarımızı hep devam ettik. E, böyle bize olanaklar sağlayan Başkanımız Ahmet Çin'e çok teşekkür ediyorum. Bizlere inandılar, bizlere destek verdiler. Ankara'da yapılan e, Paralimpik Tekvando Şampiyonası'nda hem ferdi hem de pair takımlarda Yusuf Eymen büyük bir başarı göstererek Türkiye şampiyonu oldu.
Öncelikle e, ilk iki bin yirmi ikide geldiğimde e, ilk Faruk hocamla tanıştım. Baştan başlangıç seviyesinden başladım tekvandoda. Faruk hocamın bana verdiği emekler ve bana benim için elinden geleni yaptıklarından gurur duyuyorum. Ahmet Çin'e de teşekkür ediyorum. Ahmet Çin burayı kurdu. Benim de tekvando yapabilmem için ve küçük çocukların ve yetişkin tekvandocuların da burada çalışabilmesi için burayı kurdu. Ben de buraya kayıt oldum ve Faruk hocam benim için elinden geleni yaptı. Madalya aldığımda kendimi çok iyi hissettim, mutlu hissettim. Ee, tribüne çıktım, birinci sıraya geçtim, birinci oldum. Şimdi kendimi çok mutlu hissediyorum.
Biz tekvando sürecine üç sene evvel başladık. Sağ olsun antrenörümüz Faruk Milli hocamız e, Yusuf Eymen Otalı'yla çok sıkı ilgilendi ve büyük fedakarlık yaparak üç sene boyunca her gün antrenmanlara geldik, gittik. İlgisi bizi mest etti. Bu da bizi başarıya götürdü. Türkiye Tekvando Fede- Şampiyonası'nda iki tane altın madalya aldı. Birincisi ferdi, diğeri takım halinde. Halen de devam ediyoruz. Gözlerimiz olimpiyat madalyasında. Ee, onun için e, hocamıza, Ahmet Çin Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Ne varsa Pendik'te var.